Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi yedi Nisan iki bin yirmi beş günlerden pazar. Hepinize mutlu bir hafta sonu dilerim. Umarım güzel bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur. Biraz havadan bahsedelim. İstanbul'da hava kapalı, rüzgarlı, biraz da mevsim normallerinin altında arkadaşlar. O yüzden çok fazla dışarıda gezen arkadaşlarımızı göremiyoruz. Yani piknik alanlarında, deniz kenarlarında gezeceğimiz bir gün değil arkadaşlar. Bu da bizim hafta sonu şanssızlığımız. Ee, şimdi havadan sudan bahsettikten sonra e, piyasalarda ne gelişmeler olması muhtemel ona bakalım. Trump tarafında gelişmeler var. Özellikle Çin geri adım atmıyor ve hamle üstüne hamle yapıyor ve bu da Trump'ı çok rahatsız edecek hamlelerden bahsedeceğim arkadaşlar. Xi Jinping, yani Çin hiç rahat durmuyor. Sürekli Trump'ı yalanlıyor. Trump Çin'le aramız iyi gidiyor deyip piyasayı man- manipüle etmeye çalışırken Çin tarafından da anında karşılık geliyor, cevap geliyor ve Trump'ın söyledikleri havada kalıyor. Gelin isterseniz detaylara hep birlikte bakalım. Şimdi biliyorsunuz Trump Çin'le görüşüyoruz demişti ama sonrasında kiminle görüşüyorsunuz dendiğinde de herhangi bir şey söyleyememişti ve bunu söyleyemem demekle geçiştirdi. Arkasından Çin böyle bir şey yok dedi. İkinci seferde bunu söyledi arkadaşlar. Bakın, Çin ikinci sefer koskoca Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nı yalanladı. Şimdi bunlar tabii ki piyasada bunun bir karşılığı olacak. Yani özellikle Asya piyasaları açıldıktan sonra, işte sonrasında Avrupa piyasaları, daha sonra da Amerika piyasaları açıldıktan sonra rüzgarın terse döneceğini dünkü videomda anlatmıştım. Fakat Çin'den bugün çok farklı bir hamle geldi. Biliyorsunuz Çin'in yumuşak karnı özellikle işte çiplerle alakalı kendisini geliştirmesi gerekiyor. Bu yüzden de hani bu Nvidia'ydı, diğer marka çiplerde olduğu gibi bir bağımlılığı var gibi duruyordu Çin'in. Amerika Birleşik Devletleri de bunu kullanıyordu aslında. Fakat Çin çok önemli bir açıklama yaptı. Yani bu meydan okuma gibiydi. Çin Komünist Partisi'nin Merkez Komitesi Siyasi Bürosu dün yapay zeka konulu bir çalışma oturumu düzenledi. Ben özet olarak anlatayım. Yazı oldukça uzun, vaktinizi almayayım arkadaşlar. Burada söylenmek istenen, bizim eksiklerimiz var yapay zeka konusunda. Özellikle e, muhtemelen çiplerle alakalı e, ve genel olarak tüm yapay zeka konulu teknolojilerle alakalı eksiklerini görmüşler. Bunun kendileri için bir handikap olduğunu görüp bu bağımlı, bağımlılığı azaltmak için seferber olacağız. Yani sözcük de çok önemli. Seferberlik ilan etmişler bu konuda arkadaşlar. Bu da Amerika Birleşik Devletleri'nin elini oldukça zorlaşıyor. Çin hem bu teknolojiyi kendisi için hem de A B D dışındaki ülkeler için gelişmiş, gelişmekte olan hepsi için kullanacak ve Çin eğer bunu kafasına koyduysa mutlaka başaracaktır arkadaşlar.
Çinliler böyle bir ülke, böyle bir halk. Bakalım bundan sonra gelişmeler ne yönde olacak? Çin hiçbir şekilde geri adım atmıyor. Çünkü biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri herkese doksan gün ertelerken tarifeleri Çin'e hiçbir şekilde geri adım atmamıştı. Şu anda yakınlaşmaya çalışsa da Çin tarafından öyle çok büyük samimiyetle o tarafa bir yönelme olmadığını görüyoruz. Zaten Trump'ın tutarsızlıkları devam ediyor arkadaşlar. Hem görüşüyorum deyip yalan söylüyor, ondan sonra da çok önemli bir şey almadıkça tarifeleri düşürmeyeceğiz diyor. Yani nereden bakarsanız bakın tamamıyla tutarsızlık. Avrupa tarafından yine serzenişler devam ediyor. Avrupa Merkez Bankası küresel ticaret gerilimi ve enflasyon uyarısı yapmış. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde küresel ticaret gerilimlerinde devam eden tırmanışın enflasyon görünümünü kar- karmaşıklaştırdığı uyarısında bulunmuş arkadaşlar. Aslında şimdi bu doksan gün süre azaldıkça kaygı da devam ediyor. Bakalım doksan gün sonunda neler olacak? Yani müzakerelerde böyle elle tutulur bir gelişme de olmadı. Yani bunların hepsi altını, ons altını yükseliş yönünde destekleyecek gelişmeler arkadaşlar. Bakın ons altın üç bin beş yüz doları gördükten sonra bir miktar geri çekildi. Kar satışları geldi. Fakat bu gelişmeler, Çin'in çiplerle ilgili gelişmesi, Çin'in yapay zeka ile ilgili yaptığı bu açıklama, Trump'ın görüşüyoruz açıklamaları ve bunun yalanlanması, o geçici bir yükseliş rüzgarı gördüğümüz A B D borsaları ve kripto paralarda yine düşüşleri beraberinde getirecek. Yani bu işleri bilenler için, yani insider trading yapanlar için çok güzel ortamlar arkadaşlar. Dalgalı. Düşükten al, yüksekten sat, tekrar düşsün, tekrar al, tekrar yükselsin, tekrar sat. Bunlar Trump'ın söylemleriyle yapılan ticaret arkadaşlar. Bunu sizin benim bilmemize imkan yok ama bilen biliyor, parayı götürüyor, böyle söyleyelim. Ama bu gelişmeler, bu tutarsızlıklar, bu Trump'ın e, gevşek gevşek konuşmaları, Çin'in dik duruşu, merkez bankalarının altın toplamaya devam etmesi, güvenli liman olarak tek olan şey altın olarak gözükmesi, altındaki ons altındaki yükselişleri her ne kadar geri çekilmeler olsa da sürekli bir şekilde düşük seviyelerde kalmasını sağlamayacak arkadaşlar. Bunu da altını çizerek söyleyeyim. Orta ve uzun vadeli yatırımcı için çok güzel günlerdeyiz. Kısa vadeli trade edenler e, eğer ki kendilerine güveniyorlarsa, çünkü çok dalgalı seyir oluyor. Trump bugün böyle söylüyor, yarın farklı bir şey söylüyor. Jeopolitik riskler, işte Hindistan, Pakistan arasında, yarın öbür gün Çin'in Tayvan'a ne yapacağı belli değil. Hala İran, Amerika Birleşik Devletleri arasında bir e, anlaşma sağlanamadı ki sağlanmasını düşünmüyorum kısa vadede. Orta Doğu kazan gibi kaynıyor. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece altında düşüş olmayacağını göreceksiniz. Geri çekilmeleri alım fırsatı olarak değerlendirmekte fayda var. Bir başka alternatif dolar tarafında biliyorsunuz Merkez Bankası'nın rezervleri azalsa da hala bir miktar rezervi var. Turizm sezonuna giriyoruz. Çok zor olsa da Merkez Bankası bu seviyelerde dolar T L kurunu eğerse Eğer ki isterse tutabilir. Tutmak ister mi? Bence tutmak istememesi gerekiyor. Çünkü dünya ticareti artık ticaret yapan ülkelerin paralarını değersizleştirerek pazardan pay kapma kavgasına dönüştüğü bir ortamda biz kendi ihracatçımızı daha ne kadar baltalayabiliriz? Tabii ki bildikleri bir şey var ki bu böyle sürüyor ama en azından kurda bir miktar yukarı yönlü hareketin olmasını Haziran itibarıyla ben bekliyorum. Her zaman söylüyordum arkadaşlar zaten. Tam bir devalüasyon diyemeyiz. Bir kur şoku diyemeyiz ama e, dolar T L kurunda bir artış olma ihtimali oldukça yüksek. Tabii tarifelerdeki olumlu hava gümüşü yukarı yönlü destekliyor. Fakat bu ters durumlar yine tarifelerin, e, tarife savaşlarının kızışacağı ortamlarda e, ons gümüşü baskılıyor aşağı yönlü arkadaşlar. Pazartesi gününden itibaren yine böyle bir durum söz konusu olabilir. Bakın zaten bir miktar geri çekilme yüzde bir nokta kırk altı olmuş ons gümüş tarafında. Bunu pazartesi günü iyi gözlemlemek lazım. Bu gümüş tarafında altındaki ne kadar yukarı yönlü hareket sürecek olsa da uluslararası e, zeminde büyümenin düşecek olması tabii ki ons gümüşü aşağı yönlü baskılıyor. Ticaret savaşları da aşağı yönlü baskılıyor. Savaş beklentileri de aşağı yönlü baskılıyor. Yükselişler sınırlı kalıyor. Bu yüzden gümüş yatırımcısı bunları da dikkat et, bunlara da dikkat ederek hareket etmeli diye düşünüyorum. Dolar endeksi hala yüzün altında doksan dokuz nokta kırk yedi seviyesinde ve dolar endeksinin düşük olması aslında her ne kadar güçlü bir dolar istiyorum diyen Trump olsa da doların düşük seyretmesi dolar endeksinin A B D'nin işine geliyor arkadaşlar. Yani özellikle A B D on yıllıklarının da aynı şekilde faizlerin düşecek olması, yani faizleri düşmesi için talep gelmesi gerekiyor. Burada da bir miktar talep gördük kapanışta. Talep de geldi A B D on yıllıklarına. Trump'ın istediği aynı şekilde bu arkadaşlar. Piyasalarda korku hakim olsun, A B D on yıllıklarına talep gelsin, dolar endeksi de düşük kalmaya devam etsin ki hem ticaretini kolayca yapabilsin, düşük A B D tahvilleriyle de otuz yedi trilyon borcunu düşük faiz oranlarıyla çevirebilsin. Trump'ın tek kaygısı bu. O yüzden baskı yapıyor zaten Powell'a faizleri indir diye. Faizler eğer ki inerse, ki beklenti Haziran ayında Fed'in faizleri indireceği yönünde. Bu yüzden aslında dolar endeksindeki zayıflamayı önümüzdeki günlerde biraz daha fazla görebiliriz. Bu da tabii ki Euro dolar paritesinin euro lehine tekrar yükselmesi anlamına geliyor. Euro dolar paritesi bir nokta on üçten kapattı. bir nokta on dörtler, bir nokta on beşler çok şaşırtıcı olmaz önümüzdeki günlerde arkadaşlar. V I X endeksi de bir kısım kendisini toparlamış görünüyor ama Asya borsalarının açılmasıyla birlikte burada da farklı durumlar söz konusu olabilir.
S and P endeksi yani V I X endeksi, korku endeksi yirminin altına geldiğinde özellikle riskli varlıklarda her şey yolunda, bir sıkıntı yok anlamına geliyor. Fakat e, bu tarife savaşları biliyorsunuz altmışlar seviyesine kadar yükseltmişti korku endeksini. Bakalım pazartesi günü ne gibi bir değişiklik göreceğiz. Bitcoin tarafında da doksan dört binler seviyesine geldi ve burada kalıcı olduğunu, yataya bağladığını görüyoruz. Bakalım dediğim gibi piyasalar açıldığında özellikle işte Çin piyasası, ardından Avrupa, ardından Amerika piyasaları açıldıktan sonra bakalım Bitcoin'de neler olacak. Tabii bunların dışında bir parantez daha açalım. Bakalım Trump bugün neler söyleyecek, piyasayı nasıl manipüle edecek ve pazartesi günü piyasaların açılmasına nasıl etki edecek? Bunlara alıştık artık. Tabii dolar T L kuruyla ilgili bir sürü şey söyledik. Bunun en önemli nedenlerinden birisi on dokuz Mart'ta başlayan Merkez Bankası'nın döviz rezervlerindeki erime hala sürüyor. Belli ki Merkez Bankası e, döviz kurunu buralarda tutmak için e, gayret sarf ediyor. Aynı zamanda döviz mevduatlarında da artış sürüyor arkadaşlar. on sekiz Nisan haftasında döviz mevduatlarında parite etkisinden arındırılmış artış iki nokta dört milyar dolar olmuş. Yani özellikle on dokuz Mart'tan sonra piyasada özellikle yatırımcı bazında dolar T L kurundaki yükseleceği beklentisi döviz mevduatlarındaki artışı da beraberinde getirdi. Her ne kadar Merkez Bankası faizleri arttırsa ve rezervleri uygun olduğundan dolayı rahatlıkla müdahale ediyor olsa da bu beklenti hala yerleşikler tarafında, yurt içi yerleşikler tarafında bu beklenti kırılmış değil arkadaşlar. Bakalım bekleyip göreceğiz. Önümüzdeki günlerde e, bu tarafta bir değişiklik olacak mı? Aslında şöyle bir baktığımızda bugüne kadar en çok kazandıran ne olmuş diye soracak olursanız altın ve T L mevduat çok kazandırmış. Para piyasası fonları bile son zamanla gelen biliyorsunuz arkadaşlar stopajlardan dolayı burada da karlılık oranlarında bir e, azalma olduğunu görmüştük. En çok altın ve T L mevduat kazandırmış. E, yüzde ellilerde bir e, T L mevduat faizi var. Bu devam edecek mi? Bir süre daha devam edecek. Yani ben inanıyorum kur baskılanacak, e, faizler de bu seviyede devam edecek diyorsanız, tırnak içinde söylüyorum, buna güveniyorsanız önümüzdeki bir iki ay daha T L mevduatta garanti getirisi olan faiz hassasiyeti olmayan yatırımcı için iyi bir gelir kapısı olabilir. Fakat dolar tarafındaki beklenti, yani kur şoku anlamında değil, dolar T L kurundaki olası adımların e, sıklaşması yukarı yönde altın tarafında da yükselişleri beraberinde getirecektir. Kaldı ki ons altında da yükseliş bekliyoruz. Bu yüzden altın tarafında yine garanti diyebileceğimiz bir yatırım da var. Bu da özellikle faiz hassasiyeti olan arkadaşlarımız için önemli bir getiri kapısı olarak karşımızda duruyor. Ama tabii en güzeli sepet yapmak arkadaşlar. Yani bu sepetin içerisinde ağırlıklı altın, bir miktar gümüş olsun. Ee, üstüne basarak söylüyorum her seferinde e, faiz hassasiyetiniz yoksa bir miktar mevduat faizi olsun, bir miktar e, dövizin kendisinde olsun ve fırsatları kovalayabilmek için de az miktar nakitte kalmak ve nakite dönüştürebileceğimiz kısa sürede varlıklarda olmakta fayda var. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki farklı gelişmeler olursa tekrar birlikte oluruz. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.